Selamun aleyküm arkadaşlar. Melekler Allah tarafından yaratılmış, gözle görülmeyen nurani varlıklardır. Melekler her zaman Allah'a itaat ederler. Farklı farklı melekler vardır ve melekler yaptıkları vazifelere göre kısımlara ayrılmaktadır. Meleklerin içinde dört büyük melek cebrail, mikail, israfil ve azrail meleğidir. Münker nekir melekleri, bu melekler ölümden sonra kabirde sorguyla görevli olan meleklerdir. Rıdvan isimli melek, bu melekler cennette görevli olan meleklerdir. Bir de rahmet melekleri vardır ki bunlar yeryüzünde dolaşan ve müminlerin ölümü anında hazır olan meleklerdir. Bazı hadislerde ve kaynaklarda rahmet melekleri ismi geçmektedir. Özellikle bazı durumlarda rahmet meleklerinin gelmeyeceği vurgulanır. Peki rahmet melekleri gelmezse ne olur? Öncelikle melek girmeyen eve şeytan girer. Şeytan da kötülük yaptırmaya çalışır. Rahmet melekleri bir eve girmezse onların faydalarından ve edeceği dualardan mahrum kalırız. Hadis kaynaklarında bildirilen birkaç husus şöyledir. 1. Melek girmeyen eve şeytan girer. Şeytan da her türlü kötülüğü yaptırmak için vesvese verir. 2. Bir eve misafir gelince melekler sofrada ev sahibine dua eder. Melekler girmemişse o duadan mahrum kalırız. 3. Melekler sahura kalkana dua eder. Melekler girmeyince o kişi meleklerin yapacağı bir duadan mahrum kalır. 4. Salavat getiren kişinin günahlarının affolması için melekler dua eder. Melekler gelmezse bu duadan da mahrum kalırız. 6. Allahu Teala'nın zikredildiği yerlere melekler rahmet saçar. Melekler girmezse bu duadan da, bu merhametten de, bu rahmetten de mahrum kalırız. 7. Kur'an'ı hatmedene 60.000 melek dua ve istiğfar eder. Melekler girmezse bu duadan da mahrum kalırız. 8. Bir kimse namaz kıldığı yerden ayrılıncaya kadar melekler "Ya Rabbi buna rahmet et" diye dua ederler. Melek girmezse bu duadan da mahrum kalırız. Rahmet meleklerinin girmesine engel olan şeyler varsa namazımız da zaten mekruh olur. 9. Yatağa abdestli yatan kimse için bir melek sabaha kadar "Ya Rabbi bunu affet" diye dua eder. Melek gelmezse bu duadan da mahrum kalırız. Hangi eve Kur'an-ı Kerim okunursa orada bereket olur, bolluk olur. Şeytanlar uzaklaşır, melekler oraya hücum eder. Hangi evde Kur'an-ı Kerim okunmaz ve amel edilmezse o evde darlık, sıkıntı, huzursuzluk baş gösterir. Rahmet melekleri oradan uzaklaşır ve şeytanlar orayı istila eder.
Peki rahmet meleklerinin girmediği evler hangi evlerdir? 1. Sıla-i rahimi terk eden ve akrabalarından ilgi ve alakayı kesenin evi. 2. Anne ve babaya itaat etmeyenin evi. 3. Yetim malı yiyenin evi. 4. İçinde faiz yenilen ve faizle alınan ev. 5. İçinde içki içilen ve kumar oynanan ev. 6. Allah'ın zikredilmediği, Allah Resulüne salat ve selam getirilmediği, nefsin üstün tutulduğu ve şeytanların bulunduğu evler. 7. İçinde Allah'a ortak koşulan, nazar boncukları takılan ve büyü yapılan ev. 8. İçinde suret ve heykel bulunan evler. 9. Lanetlenen kimselerin evleri. Örneğin içki içen, Allah'ın emirlerine karşı gelen, namazı terk eden kişilerin bulunduğu ev. 10. Cünüp olduğu halde gusül abdesti almayanların evi. 11. İsrafçı ve savurgan ev. 12. Ve içinde zina yapılan ev. Eğer sizlerin de evlerinde bu gibi durumlar söz konusu ise bir an önce tevbe edip kurtulmalısınız. Unutmayalım ki melek girmeyen evlere şeytan girer. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayalım. Esselamu Aleyküm.